Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yatırım efsanesi Robert Kiyosaki'nin yatırımcılara yapmış olduğu son uyarıyı ve Bitcoin için yapmış olduğu inanılmaz fiyat tahminini sizlere aktaracağım. İçeriğime geçmeden önce finans piyasalarına ilişkin gelişmeleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İki büyük Amerikan bankası Silicon Valley Bank ve Silvergate Bank'in kısa bir süre içerisinde iflas etmesi finans piyasalarında şok etkisi oluşturmuştu. Bazı uzmanlar ekonomik belirsizliğin devam etmesi durumunda önümüzdeki günlerde çok daha kötü durumların söz konusu olabileceğini aktarıyor. Nitekim dün Twitter Space yayınında bu konuyu dile getiren Özgür Demirtaş da bu konuya değinerek Amerikan hükümetinin bu iflaslara ilişkin yapıcı bir çözüm sunmasını beklediğini, ancak kısa bir süre içerisinde yapıcı bir çözüm sunulmazsa da finans piyasalarında korkunç şeylerin bizleri beklediğini aktarmıştı. Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı Robert Kiyosaki de yaptığı son açıklamasında bu iflasların bir domino etkisi yaratabileceğini ve yeni iflaslarla karşılaşabileceğimizi ifade ediyor. Ancak bankaların çöküşünün bazı finansal enstrümanlara yarayacağını da sözlerine ekliyor Kiyosaki. Bu dönemde yatırımcıların altın ve gümüşe yönelmesinin oldukça avantajlı olabileceğini de dile getiriyor. Ayrıca hisse senetleri, tahviller ve yatırım fonlarına yapılacak olan yatırımlarınsa oldukça riskli olabileceğini ve tüm bunların yerine Bitcoin yatırımının çok daha mantıklı ve kazançlı bir seçenek olduğunu ifade ediyor. Kiyosaki bildiğiniz üzere 2008 yılında bu Lehman Brothers'ın çökeceğini aktardıktan sonra kısa bir süre sonra bu çöküş gerçekleşmişti. Uzun bir süredir de değerli metaller ve Bitcoin'in yaklaşmakta olan finansal çöküşe yatırımcılar için hayati bir öneme sahip olduğunu aktarıyor. Yani tüm bunlara ek olarak uzun vadeli inanılmaz bir fiyat tahmininde bulunuyor Kiyosaki. Ons altının 5000 dolar, ons gümüşün 500 dolar ve Bitcoin'in de uzun vadede 500 bin dolara ulaşmasını beklediğini belirtiyor. Gerçekten de çok inanılmaz tahminler bunlar. Kiyosaki'nin verdiği hedeflerin tabii ki uzun vadede gerçekleşme ihtimali de söz konusu olabilir. Ancak bunun yakın vadede gerçekleşmesi biraz zor gibi görünüyor bu finansal karmaşa içerisinde. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen tuşuna dokunmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.